Kuveyt Türk üzerinden bireysel emeklilik iptal işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. En hızlı ve en kolay yöntem sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi altı sıfır yüz yirmi üç iletişim numaralı Kuveyt Türk Katılım Emeklilik Müşteri Hizmetleri aranarak bireysel emeklilik sözleşmesinin iptal edilmek istendiğini belirtmektir. Müşteri hizmetleri arandıktan sonra bireysel emeklilik sözleşmesinin iptal edilmesi için talimat oluşturulmalıdır. Sözleşme iptali için talep alındıktan sonra beş iş günü içerisinde müşteri temsilciliği tarafından geri aranılacağı belirtilmektedir. Bireysel emeklilik iptali onaylandıktan sonra katkı payı ödemeleri geri alınabilir. S M S veya mail üzerinden sadece otomatik bireysel emeklilik sistemleri iptal edilebilir. Yani sistemden çıkılması sözleşmenin iptal edilmesi için iki aylık cayma süresinin aşılmamış olması gerekmektedir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.